Selam arkadaşlar. Bir çarpanlar ayırma sorusu için tekrar beraberiz. Sorumuz küçük ama güzel bir ayrıntı içeriyor. Bu ayrıntıyla birlikte sorunun çözümü de kolaylaşıyor tabii ki. Hemen bunu görebilmek için soruyu çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle size verdiğim soruda sorduğum kısmın düzenlemesine bakacaksınız arkadaşlar. Yani bu kısmı. Bunun için paydadaki kısma dikkat ediyorum arkadaşlar. X kare eksi 6x artı 9'un karesini ben yeniden düzenlemeye çalışacağım. Burası x ile x, eksi 3 ile eksi 3 olduğu için eksi 3x, eksi 3x de ortayı verdiği için bu kardeşimin yerine x eksi 3'ün karesinin karesi yani x eksi 3'ün dördüncü kuvveti olarak yazacağım arkadaşlar. Bu durumda size vermiş olduğum soru şu hale geldi arkadaşlar. X eksi 3'ün dördüncü kuvveti artı 81 bölü x eksi 3'ün dördüncü kuvveti. Şimdi bu da böyle biraz karışık gözüküyor. O yüzden ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle bir dönüşüm yapacağım. Y kardeşimiz x eksi 3 olsun. Bu durumda size vermiş olduğum soru şu hale dönüştü. Y üzeri 4 artı 81 bölü ne oldu? Y üzeri 4. Tabii ki bu dönüşümü yapınca size verdiğim bilgi kısmında da bu dönüşümü yapmak zorundayım. Nasıl yani? X kare eksi 11x artı 27'yi y'ye göre yeniden düzenlemek zorundayım. Bunun için de arkadaşlar madem y x eksi 3 ise x kardeşim ne olacak? Y artı 3 olacak. Ve ben x kare eksi 11x artı 27 eşittir 0 eşitliğinde x yerine ya da x'lerin yerine y artı 3 koyacağım. Bu durumda burası y artı 3'ün karesi eksi 11 tane y artı 3 artı 27 eşittir 0 denklemi oluşacaktır. Y artı 3'ün karesi arkadaşlar y kare artı 6y artı 9 eksi 11y eksi 33, 11'i dağıttığım zaman artı 27 eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 0. Şimdi buradaki işlemi tamamlayalım. Y kare 6y ile eksi 11y'nin toplamı eksi 5y 9 eksi 33 ile toplanırsa eksi 24, 27 ile toplanırsa artı 3 eşittir 0 oldu. Bundan sonrakini daha önce kanaldaki diğer soruları takip eden arkadaşlarımız hemen buradaki olayı anlamışlardır zaten. Bu kısım nedir artık? Bir göbek vakası. Yani size böyle bir yatay bilgi verildi ve bu kavram gibi düşey bir kavram soruldu. Yani y kare artı 81 bölü 9 bölü y kare ya da y küp artı 27 bölü y küp ya da y üzeri 4 artı 81 bölü y üzeri 4 gibi bir şey sorulduysa bu durumda kullanmam gereken şey nedir? Göbek vakası. Göbek vakası nasıl yapılıyordu? Önce size verilen ikinci dereceden denklem bu şekilde bir düzenli olması gerekiyordu. Ve göbekteki kardeşimizi karşı tarafa atmamız gerekiyordu. Bu durumda y kare artı 3 eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 5y. Bu durumda bütün terimleri y'ye bölüyorum arkadaşlar. Yani y'ye böldüğüm zaman da y artı 3 bölü y eşittir arkadaşlar 5 olacaktır. Şimdi ne yapacağım? Bu duruma geldiğine göre öncelikle bu ifadenin bir karesini alacağım arkadaşlar. Yani y artı 3 bölü y'nin karesi ne olacak o da? 5'in karesi. Bu da y kare artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir 25 olacak. Şurada gerekli sadeleştirme yaparsam burası 6 ve bu kardeşimi de karşıya atacak olursam y kare artı 9 bölü y kare ne yaptı arkadaşlar? 19. Bu bitmeyecek. Bir kez daha karesini alarak y üzeri 4'lü ifadeye ulaşacağım. Yani y kare artı 9 bölü y kare kardeşimizin tekrar ne yapıyorum? Karesini alıyorum. Bu durumda 19'un da karesini alacağım. Ne oldu burası? Y üzeri 4. 2 tane y kare çarpı 9 bölü y kare artı 81 bölü y üzeri 4. Ne yaptı arkadaşlar? 361 yaptı. Şu y kareler de gitti. Buradaki ifade ne kaldı? 18. Şimdi bakın. Geri kalan ikisine dikkat edin. Y üzeri 4 ile 81 bölü y üzeri 4 kaldı. Bu bizim aradığımız adam. Diğer taraf ne oldu? 361 eksi 18'i karşı tarafa attığım için eksi 18. Yani 343 kaldı. Aradığımız cevap neymiş arkadaşlar? 343'müş. Yani Ceyhan'mış. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın. Farklı sorulara, ayrıntı gerektiren sorulara ulaşın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.